Wiwu WM006 yapay zeka destekli gürültü engelleme teknolojisiyle sesinizi her ortamda kristal netliğinde öne çıkarıyor. Tak çalıştır kolaylığıyla profesyonel sese hızlıca ulaşılabiliyor. 2.4 GHz frekansında 50 metreye varan stabil çekim mesafesiyle sınırları kaldırın. Gücünü 750 mAh kapasiteli şarj kutusundan ve 120 mAh'lik mikrofon bataryasından alan WM006 toplamda 8 saate varan kullanım süresi sunuyor.
Wiwu'nun WM006 model mikrofonunu test ediyoruz. Mikrofonumuzun 3 farklı modu var. İlk başta yeşil ışık, yani normal modda. Sesimi şu an normal modda alıyorsunuz. Sarı led yandığında AI gürültü engelleme modu aktif oluyor. Şu anda sesimi o özellikle duyuyorsunuz. Bir diğer modumuz ise mavi ışık. Yani DSP gürültü engelleme özelliğiyle duyuyorsunuz sesimi.
Wiwu WM006 net, güçlü ve kesintisiz.